Selam can dostlar. Yılın son haftasındayız ve son günlerindeyiz. Artık yeni yıla gireceğiz. Gökyüzü bize neler vaat ediyor? Anlatmadan önce hem geçmişi hem şimdiyi hem de geleceği şifalandırmak için ne yapıyoruz? Şifa enerjimizi açıyoruz. Kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına, geçmişte yaşadığınız, 2024'te yaşamış olduğunuz tüm travmaların, tüm sıkıntıların geçmesi, gelecek için güzel umutlar beslenmesi ve şimdinin şifalanması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim, oldu. Evet, gökyüzü bize Oğlak Burcu'nda ayın hareket ettiğini gösteriyor ve yarın bir Oğlak yeni ayı olacak. Bu yeni ayla birlikte giriyoruz. Yeni ayla birlikte bir yıla girdiğimizde tabii onun o yeni ayın o 15 günlük etkisinin daha fazla sürebileceğini söyleyebiliriz. Bu Oğlak yeni ayında oluşan bu yeni ay biraz daha disiplin isteyecek, biraz daha böyle kuralları olacak, biraz daha böyle hani ben dedim ve bu yapılacak noktasında bir durum gerçekleşebilir. Daha planlı, programlı bir işlere meyil etmek gibi durumlarımız olacaktır. Bu zaman diliminde çok iyi programlar yapmamız gerekiyor. Bir yılı çok iyi programlayıp işte ne yapacaksak o yapacağımız işleri oturup bir güzel yazmak. İşte bu 2025 yılında ne yapacağım, ne edeceğim, bunun kaynaklarını nereden bulacağım, eğitimlerini nereden alacağım ya da hani neleri yapmam lazım, kimlerle temas kurmam lazım şeklinde plan ve programı yaptığımızda biraz daha yılı rahat atlatma gibi durumlar gerçekleşebilir. Zorlu bir yeni ay çünkü disiplin istiyor, ciddiyet istiyor. Bir de Fasiyes diye bir yıldız var. O da biraz inatlaşma, bir şeyi sonuna kadar götürme Yani birazcık da hani yıkıcı enerjileri olabilir ama bu yıkarken kötüyü yıkıp iyiyi yapma noktasında enerjiyi hissetmek önemli olacak. Biraz o da zorlu olabilir. Çünkü hani kendimizde, ailemizde yapmak istediğimiz bazı şeyler vardır. Bu değiştirmek istediğimiz şeyler vardır. Onun için disiplin gerekir. Onun için biraz hani o kuralları sert koymak gerekebilir. Böyle bir sürecin içerisine girdiğimizi, böyle bir yılın içerisine girdiğimizi söylemekte hani bir sakınca yok diye görüyorum. Çünkü bir şeylerin artık o disiplin altına girmesi, biraz daha değişmesi için sert enerjiler gerekiyor bazen. İşte o sert enerjilerle karşılaşabiliriz. Kendi iç dünyamızda, ailemizde, yakın çevremizde, işte dünyada bunları görebiliriz. O yüzden de böyle biraz zorlayıcı durumlar olabilir. Mars'la Plüton'un karşıt açısı var ki bu karşıt açı biraz sert açıdır. Karar ver der ve bu zorlayıcı bir açıdır. Sabit enerjilerde, havada, karada, denizde bazı zorlanmalar, bazı sıkıntılar meydana gelebilir. Çünkü Mars işte ateş demek, bıçak demek, işte patlama demek. Mars'ın üst oktavı da Plüton olduğu için burada da hani daha yüksek dozda bu olayların olabileceğini gösteriyor. İşte evde, mutfakta, orada burada işlenirken hani bir şeye kızdık, sinirlendik, elimizde bir bıçak var, dikkatli olmamız lazım. Hani kazalara neden olabilir. O yüzden de hani bizler evin içerisinde, kişisel hayatlarımızda bunu kontrol etmekte zorlanabiliriz. Çünkü Mars ve Plüton'un bu kontrolsüz gücü ve enerjisi bizlerin bir şeyleri kontrol etmekte zorlanacağımızı gösteriyor. Tabii burada hani olabildiğince daha sakin kalmak, daha öfkeyi doğru kullanmak, öfkeyi disiplin altına almak, daha bastırabilmek çok önemli olacak. Çünkü biraz kavgacı da bir yapısı var. Hani çocuğunuzla, eşinizle, annenizle, babanızla, yakın çevrenizle, komşunuzla böyle bir fikir ayrılığı oldu ya da başka bir Bir şekilde hani anlaşmazlık oldu. Orada biraz daha hani zıtlaşma olabilir. Hayır, benim dediğim benim dediğim noktasında olabilir. Bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Yani biraz daha geniş çerçeveden, biraz daha rahatlayıcı çerçeveden bakmakta fayda var. Cuma günü Venüs Balık burcuna geçiyor. O yüzden de Balık burcunda biraz daha hani rahatlayabileceğimiz, daha iyi olabilecek bir enerjiye sahip. O yüzden de o enerjiyi de kullanmakta fayda var. Çünkü Venüs Balık burcunu sever. Orada olmak hoşuna gider. Orada biraz daha yaratıcı fikirler, daha böyle güzel enerjiler oluşacaktır. Bu zorlayıcı etkileri biraz daha onunla hani kontrol altına alabiliriz. Bu yıl içerisinde olabildiğince inatlaşmamaya, kavga etmemeye, işte kazalara, sıkıntılara dikkat etmekte fayda var. İşte kontrol edilemeyen bir güçle bazen karşılaşabiliriz. Orada nefesi kullanın, orada biraz daha sakinleşmeye çalışın. Çünkü atacağınız adımlar bir sonraki olayın, bir sonraki durumun yapıcısı olacaktır. Yani orada onun devamı gelecektir. O yüzden de daha böyle olumlu düşünmek, biraz daha böyle mantık çerçevesinde hareket etmek. Çünkü Oğlak Burcu mantık demek. Mantıklı hareket etmekte fayda olacaktır. Tabii ayın Satürn'e de bu yeni yıla girerken olumlu, destekleyici bir açısı olacak. Burada işte aile büyüklerinden ve önemli insanlardan destek alıp onlarla birlikte hani yapmak istediğiniz şeyleri yapma noktasında da iyi şeyleri elde edebilirsiniz. Kontrol edilemeyen bu gücü kontrol edebilmek için disiplin gerekli. O yüzden de kişisel, bireysel hayatlarımızda biraz daha hani aman sen de yapmayı vereyim değil de hadi biraz daha kendimi zorlayayım da şu işi yapayım noktasına gelmekte fayda var. Mesela işte bunları anlatıyorum.
Çünkü aynı şeyleri ben de yaşıyorum. Hani bir şeyleri yapmak için kendimi zorlamaya çalışıyorum. Bunu da yapmak zorundasın, bunu da halletmek zorundasın. Hadi biraz daha gayret et şeklinde kendimi motive etmeye çalışıyorum. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Öfkelendiğinizde, kızdığınızda, sinirlendiğinizde işte biraz daha sakinleşmek için biraz geriye çekilip nefes almaya çalışıp oradaki durumu değiştirmek için o mesela kontrolsüz olan gücü gidin odanıza kapanın, güzel böyle hareketli bir müzik açın. Orada böyle olabildiğince hani dans edin. O dansın verdiği o hareketin gücü orada bir boşaltmaya çalışın. Çünkü duyguları kontrol etmekte zorlanabileceğimiz bir süreç olduğu için o duyguları biraz daha kontrol edilebilir ve aklı selim çalışmak için bedeni, zihni birazcık hani müzikle, dansla birazcık evde kendi başınıza böyle olabildiğince çekilin. Eğer oldu ki hani iş yerinizdesiniz ve kontrolünüzü yapabilecek bir yer yok. Yapacağınız işlem bir nefes tekniği gösteriyorum. Sağ avucunuzu, avuç içlerimizde sinir uçları vardır. O bütün vücudu etkileyen sinir uçları vardır. Sağ avucumuzu şöyle sıkıca bir yumruk yapıp aşağıda tutarak, mesela oldu ki hani bir patronunuzla, annenizle, hani babanızla konuşuyorsunuz, öfkelendiniz ve ama öfkenize hakim olmanız gerekiyor. Orada tartışma çıkacak ve olaylar kötüye gidecek. Sağ avucunuzu sıkarak derin derin nefesler alın ama bunu karşıya belli etmeden de yapabilirsiniz. Sağ avucunuzu sıktınız, aşağıda dursun yani eliniz mümkün mertebe göstermeden. Ya da yani o nefesi 5 kere avucunuzu sıkarak nefes alıp verdiğinizde biraz daha hani sakinleşme noktasında sakinleşebilirsiniz. Ufak da bir yılbaşı hediyesi gibi oldu. Bir nefes tekniği gösterdim. Öfkeyi ve sinirlenmeyi biraz kontrol altında tutabilmek için sağ avucunuzu yumruk yaparak nefes aldığınızda, 5 tane derin nefes aldığınızda biraz daha sakinleşip mantıklı düşünme noktasına gelebilirsiniz.
Bu haftalık bu kadar olsun. Yeni yıl sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, sevdiklerinizle birlikte çok güzel, çok şık, çok mutlu geçireceğiniz bir yıl olsun. Hepimiz için sağlık en başta adaletli olsun, huzurlu olsun, mutlu olsun hepimiz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.